Merhaba sevgili kovalar. Sosyal sorumluluklar ve bazı kulüp, dernek tarzı oluşumlar için beklenmedik zorunlu harcamalarınız olabilir. Parayı çok önemsemiyor olabilirsiniz. Ancak para hesaplarınızı daha düzenli kontrol etmelisiniz. Gerekirse bir uzmandan yardım isteyin. Bugün bir Nisan iki bin on beş Çarşamba, Merkür günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen ay, iş, çalışma, hizmet, sağlık ve hijyen konularını ön plana çıkarabilir. Sabah saatlerinde ay, Yay burcundaki Satürn'e kare açı yapacak. Duygusal olarak karamsar ve çekingen hissedebiliriz. Günlük işlerimizle ilgilenirken bazı engel ve kısıtlamalarla karşılaşmamız da mümkün. Öğleden sonra Başak Burcu'ndaki Ay, Balık burcundaki Neptün'le karşıt açı yapacak. Duygusal karışıklıklar, dalgınlık ve unutkanlığa yol açabilir. Özellikle detay gerektiren çalışmalarda daha dikkatli olmalıyız. Sindirim ve sinir sistemimiz hassas olacağı için beslenmemize dikkat etmeliyiz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz